Bu videoda Robert Kiyosaki tarafından yazılan Zengin Babanın Yatırımcılık Kılavuzu kitabından 5 temel öğretiyi sunacağım. 12 yaşındayken Robert, Zengin Baba olarak adlandırdığı adamla birlikte bir plajda yürüyüş yapmıştı. Birden Zengin Baba deniz kıyısındaki bir arsayı gösterip şöyle demişti. O büyük evi görüyor musun? Onu yeni satın aldım. O noktada Robert, sözde zengin babanın bu görünüşte çok pahalı emlak parçasını nasıl karşılayabileceğini anlayamamıştı. Robert sorduğunda aldığı cevap şuydu. Ben karşılayamadım ama şirketim karşılayabilir. Bu kitabın öğretileri Robert'ın zengin babasından geliyor ve onun rehberliği ile Robert da büyük servet oluşturmayı başardı. Alınacak öğretilere bir göz atalım ve formülü kopyalayabilir miyiz görelim. 1. Varlıkları satın alacak varlıklar yaratın. Robert'ın gerçek babasının harika bir işi ve zengin babasından çok daha yüksek bir maaşı vardı. Ancak Robert, gerçek babasının girişte bahsedilen deniz kenarı evini asla karşılayamayacağını biliyordu. Zengin babasının açıklaması, Robert'ın gerçek babasının ömrünü harcayarak başkasının servetini yaratmış olduğu paraya sıkı sıkı bağlı olduğuydu. Zengin baba ise kendi şirketinde kendi servetini yaratmak için yıllarını harcamıştı. Zengin babanın verdiği ders şuydu. Büyük servet oluşturmak istiyorsanız kendi varlığınızı yaratmanız gerekiyor. Saat başına ücret almak muhtemelen sizi zengin yapmayacaktır. Warren Buffett'ın dediği gibi uyurken para kazanma yolunu bulamazsanız ölene kadar çalışırsınız. Bir varlığın pozitif bir nakit akışı sağlamasını başardığınızda ikinci bir tetikleyiciye ulaşabilirsiniz. Bu da ek varlıkların elde edilmesini sağlar. Her zaman nakit akışınızı güçlendirmenize yardımcı olabilecek varlıklara yatırım yapmayı hedeflemelisiniz. Böylece kazandıklarınızı bir kez daha ek varlıkları elde etmek için kullanabilirsiniz. Doğru bir şekilde yaparsanız bileşik getiriyi deneyimleyebilirsiniz. Varlıklarınızdan elde ettiğiniz nakit akışınızı iş yerindeki maaşınız için kullanmak yerine nakit akışını brüt gelir olarak harcayabilirsiniz. Zengin baba bu brüt gelirle varlıklar satın aldı ve geriye kalan net gelir üzerinden vergi ödedi. Robert'ın gerçek babası ise brüt gelir üzerinden vergi ödedi ve ardından net gelir ile varlıklar satın almaya çalıştı. 2. Borcu kaldıraç olarak kullanın. Borç hakkında birçok çelişen görüş vardır. Bir tarafta borç kötü, tehlikeli ve tüm maliyetlerden kaçınılması gereken bir şey olarak kabul edilir. Spekülasyon yapmak için kullanılabilecek bir şeydir. Robert Kiyosaki'ye göre borçlar iyi ve kötü borç olarak ayrılırlar. Fark, borcun ne için kullanıldığı ve nakit akışınızı nasıl etkilediğindedir.
Kötü borçla başlayalım. Orta sınıftaki insanlar kurumsal merdivenleri tırmandıkça daha fazla para kazanmaya başlarlar. Bu da daha fazla borç almaya hak kazanmaları anlamına gelir. Bu borç genellikle daha pahalı bir ev, yeni bir araba, güzel bir tekne ve benzeri şeyler satın almak için kullanılır. Bu borç kötü borçtur. Çünkü nakit akışlarını zayıflatır ve onları bağımlı hale getirir. Zaman ilerledikçe bu kötü tür borcu kullanmak, servet inşa etmeyi amaçlayan herkes için ölümcül bir tuzaktır. Çünkü nakit harcamak için yeni, şık ve son model şeyleri satın almak için borç kullanma davranışı bağımlılık yapıcıdır. Bu nedenle gelirler arttıkça kötü kişisel borçlar da artar ve hepsi kısır bir döngü içinde devam eder. Ancak iyi borç tam tersine daha güçlü bir nakit akışı sağlar. Bu tür borçları zenginler kullanır. Varlıkları onlara güçlü bir nakit akışı sağladığı ve daha fazla borç almak için nitelikli hale gelirler. Yeni borç, ek pasifleri satın almak yerine mevcut nakit akışını kesmek için kullanılmaz. Bu, mevcut varlıkların daha yüksek getiri sağlamasını veya ek varlıkların satın alınma amacıyla kullanılır. Bu süreçte kendi kendini güçlendiren bir süreçtir. Ancak kötü bir döngü yerine olumlu bir döngü oluşturur. 3. Harcamaları maksimize, geliri minimize edin. Robert 9 yaşındayken zengin babasına çim biçme gibi işlerde yardım ederek çalışıyordu. Robert bu işi yaparken saat başına 10 sent kazanıyordu. Bir gün Robert zengin babasından maaşına zam yapmasını istedi. Zengin babası maaşı arttırmak yerine, hatta maaşı tartışmak yerine zengin baba onu tamamen kaldırdı. Nedeni zengin babanın Robert'ı saatlik ücrete bağımlı hale getirmek istememesiydi ve şöyle dedi: Bir kişiye çalışmayı öğretmek onları çalışan gibi düşünmeye alıştırmaktır. Çalışanlar ne düşünür diye soruyorsanız, finansal olarak ilerlemek için gelirinizi maaşınız aracılığıyla arttırmanız ve harcamalarınızı düşürerek tasarruf etmeniz gerektiğini düşünürler. Ancak Robert'ın zengin babası tam tersini savunuyor. Gelirinizi değil, harcamalarınızı arttırmayı düşünmeniz gerektiğini söyler. İzin verin açıklayayım. İlk bölüm geliri minimize etmenin zengin babanın 9 yaşındaki Robert'ı öğrenmeye çalıştığı gibi bir maaşa bağımlı olmamanız gerektiğini vurgular. İşletmenizin tüm fazla sermayesini yeniden yatırım yapmanız ve aslında çekilen kişisel geliri düşürmeniz gerekiyor. İkinci bölüm harcamaları düşürmeye de oldukça karşıt olduğunu belirtir. Ancak bu yanlış türde harcamaları düşünüyor olabileceğinizden dolayıdır. Maksimize edilmesi gereken doğru türde harcamalar, işinizi mükemmelleştirmeye yardımcı olabilecek harcamalardır. Bir seminere gitmek, bir kitap satın almak, yeni bir beceri öğrenmek, işleri büyütmek için freelance çalışanlar kiralamak veya yeni varlıklar edinmek. Bunlar sonunda sıradan iş hayatının önüne geçmenizi sağlayacak harcamalardır.
Zengin baba şöyle der. Çoğu insan parasını kaybedip iflas eder. Yine de fakir bir insan gibi düşünmeye devam eder. Ve fakir insanlar yüksek gelir ve düşük harcama isterler. Paranızı kaybetme korkusunu telafi etmek için mümkün olduğunca ucuz ve tutumlu yaşamaya çalışmakla sıkışıp kalırsınız. Bir zenginin neden yüksek harcamalar ve düşük gelir istediğini anladığınızda paranın diğer yüzünü de görmeye başlayacaksınız. 4. 3E'yi edinin. Zengin baba başarılı bir yatırımcı ve iş adamı olabilmek için 3 şeyi elde etmeniz gerektiğine inanıyordu. Education, Experience, Excess Cash. Eğitim, deneyim ve fazla nakit. Bu 3 E her zaman mevcut ve hareket halinde olan fırsatları tanıyabilmeniz ve kullanabilmeniz için gereklidir. İlkinden başlayalım. Eğitim. Bu oldukça açık bir şekilde ancak yine de temel bir gerekliliktir. İşletmelerin nasıl çalıştığını, farklı endüstriler içindeki dinamikleri ve belki de en önemlisi finansal tabloları okumak gibi meziyetlere sahip olmanız gerekiyor. Eğitim olmadan yapacağınız her şey sadece spekülasyon olacak ve sonuçlar bundan sonra gelecektir. İkincisi deneyim. Bir sonraki adım iş dünyasında deneyim kazanmaktır. Zengin baba oğluna ve Robert Kiyosaki'ye boş bir finansal beyanname koyar ve ondan varlık sütununu bir şeyle doldurmalarını isterdi. Bunu yapmasının nedeni zengin babanın iş dünyasında deneyim kazanmanın en iyi yolu olduğuna inanmasıydı. Yaratmaları, başarısız olmaları, bir şeylerden bir şeyler öğrenmeleri, başka bir şey oluşturmaları, tekrar başarısız olmaları, tekrar öğrenmeleri ve tekrar başarılı olmaları gerekiyordu. Üçüncüsü fazla nakit. Zengin babaya göre fazla nakit ilk 2E kadar odak gerektirmez. Bu sağlam eğitim aldığınızda ve gerekli deneyimi kazandığınızda gelecektir. İnsanlar okulu terk ettiğinde genellikle işleri değil fırsatları ararlar. Ve oradan negatif bir döngü başlar. Nakit parayı çöpe çevirmek. Kendinizi 3E ile donatın ve kurumsal merdivenlerde tırmanma içermeyen büyük bir fırsatı kaçırmayın. 5. Şimdi başla. Baba Robert Kiyosaki ile ilk işini yarı zamanlı bir iş olarak başlatmasını sağladı ve şimdi bu Robert tarafından da önerilmektedir. Kendiniz ve belki de aileniz için masaya ekmek koyacak kadar para gerekiyorsa normal işinizi koruyun. Ancak fazladan parayı, enerjiyi ve zamanı kendi işinize harcayın. Yarat, keşfet, başarısız ol, öğren, tekrarla, bekleme. Uzun vadede birkaç deneme, başarısızlık ve öğrenilen derslerden sonra bir sonraki denemenizde işe yarama olasılığı daha da artar.
Zengin babanın dediği gibi bir iş sahibi olarak zamanın sadece %51'inde haklı olmanız gerekmez. Sadece bir kez haklı olmanız gerekir. Yeniden deneyebilmelisiniz. Zengin babaya göre çoğu milyoner büyük kazanmadan önce 3 şirket kaybeder. Ortalama bir kişi hiçbirini kaybetmemiştir. Part-time işinizi oluşturmadan önce özetleyelim. Gelir getiren bir iş kurarak para makinesini inşa edin. Çalışan bir formülünüz olduktan sonra borcu bir dost olarak kabul edin ve nakit akışınızı kaldırmak için kullanın. Kazandığınız parayı çekmeyi en aza indirin ve başarılı olmanıza yardımcı olabilecek giderleri maksimize edin. Finansal fırsatları yakalayabilmek için eğitim, deneyim ve fazla nakit gereklidir. Bugün başlayın.